Merhabalar sevgili Saba Deniz Uzun.
Merhaba Ozan.
Neredeyiz hocam?
Berlin'deyiz. Hava buz gibi. Berlin'de çalışma yapıyoruz. Aile dizimi çalışmasının içinden beni aldın. Şimdi ne soracaksın merak ediyorum.
Evet, az önce çok tuhaf bir cümle kullandın. O yüzden bunu sormam lazım dedim. Kendi gücüne uyanamamış erkekler dedin. Ben de dedim ki dur bir dakika. Bunu ayrıca konuşmamız lazım. Kendini gücüne uyanamamış erkek nedir? Bunu duymak istiyorum ben.
Bu konu bence Berlin'de çok güzel anlatılır. Çünkü son dönemin en önemli konularından birinin olduğunu düşünüyorum. Ve bizim anlamadan kadın olarak şiddetin içine düştüğümüz durumları da fark edebilmemize yarayacak. Çünkü kadın birçok şeyi başardı, başarmak zorunda kaldı. Güzel, bakımlı, çalışkan, para kazanıyor ve kendini iyi hissetmek için aslında elinde birçok kaynağı var. Fakat birlikte olduğu erkek sürekli manipüle ediyor. Yetersiz hissettiriyor, değersiz hissettiriyor. Bir kıyafeti giydiğinde hiç güzel seçim yapamıyorsun diyor. Ya da işte bedeninin sıkılaşması lazım diyor. Diğerleri bu şekilde, sen niye böylesin diyor. Parasıyla dalga geçiyor. Çok mu bir şey becerdin hissini kadına veriyor. Ve kadın ister istemez fazlasıyla değersiz ve yetersiz hissediyor. Aslında bu erkeğin bir çeşit manipülatif şiddetini anlatıyor. Neden? Çünkü kendi gücüne uyanamamış bir insan yanındakinin gitmesinden korkup kendi hissiyatının farkındadır aslında. Yani içsel yetersizliğinin, kendini değersiz hissedişinin, eksik hissedişinin, parasal gücü eğer yeterince onun için okey değilse bunun farkında olduğunda onu terk edeceklerini düşündüğü için kadını da o alana çeker. Fark etmeden kadını da o alana çeker. Ve kadın onunla birlikte yol alır. Bu şekilde onu terk edemez. Bu bir kancalama metodu aslında ve karşı tarafı kendine bağımlı kılıyor. Çünkü karşı taraf sürekli o değeri, yeterliliği bekliyor ondan ve kadın bunu alabilmek için daha fazla yapmaya başlıyor. Bu artık kedi fare oyununa dönüşüyor ve bu aslında bir şiddetin içinde gelgiti bize anlatıyor. Peki erkek gücünü nerede kaybetti? Sürekli işte bir erkeği de anne doğurdu kısmını anlatıyoruz hepimiz. Burası okey. O konular belki başka bir günde anlatılır ama Berlin'de benim anlatmak istediğim tam da yerinde erkeklerin savaşta kadınlara tecavüz edip, işte Müslüman kadınlara, yabancı kadınlara tecavüz edip onları hamile bırakmasından sonra ondan sonra gelen neslin erkeği erkek olmaktan utanıyor ve eril gücü sergilemenin belki tecavüzcü biri olmak olduğunu, belki zarar veren biri olmak olduğunu düşünüyor ve bir şekilde eril gücü içine kaçıyor. Yani bu bir deyim ama bu icin içine kaçırdığı güç aslında onlar gibi olmayacağım direncini anlatıyor.
Ben erkek atalarım gibi olmayacağım. Az önceki dizim tam olarak bunu bize anlattı ve biz bu yüzden hepimiz çok etkilendik. Onlar gibi olmamak için kimliğinden vazgeçiyor, kendine ait gücünden vazgeçiyor ve sistemin parçası olmayı reddediyor. Reddediyor, pasif kalıyor. Pasif kalıyor ama potansiyelini kullanamadığı için de ciddi içsel bir çatışma yaşıyor. Hatta bu kadar çok tecavüzcü varsa cinsel enerjiyi, libidoyu da sıfırlayabiliyor. Bu belki de hastalığa dönüşüyor bir süre sonra. Kendini katılaştırdığı, bedenini katılaştırdığı için, onlar gibi olmamak için, kötü erkek olarak anılmamak için reddettiği erkekliği ister istemez evdeki dengeyi bozduğu için kadın güçsüz bir erkeğin yanında güçlü, dominant olmak zorunda kalıyor. Sistemde daha önce zaten kocaları askere alınan, yok olan, tek başına kalan kadınlar hem erkek hem kadın olup onlar da kız torunlarına bunu aktardılar. Ve dolayısıyla roller değişiyor. Şimdi kadın mecburiyetten aldığı bu dominant, güçlü pozisyonu evde yaşamak zorundayken içindeki dişiliği hatırlamaya, o dişil parçanın şefkat ihtiyacını görmeye, görülmesine, yanındaki erkeğin ikisini bir arada tutmak için verdiği gayreti onurlandırmasına ihtiyaç duyuyor. Bu haklı bir ihtiyaç. Ama erkek kadın bunu yaptıkça kendini daha güçsüz hissediyor ve güçsüz hissettikçe yapamadıklarını dile getirememe problemi olduğu için erkeklerin genelde, diyelim ki cinsel problemi var, ereksiyon olamadığını ifade edemediği için, işte yeterince para kazanamadım, bu ay borçlarımı ödeyemiyorum diyemediği için bunu şiddet dolu, manipülatif, baskılı hareketlerle karşı tarafa ifade ediyor ya da evden uzaklaşıyor. Ondan çok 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 daha güçsüz bir kadının yanında erkek olduğunu hissetmek istiyor. Çünkü özde ben kadınım, o erkek, bu hiç değişmez. Her ne kadar böyle olmayacağım deyip birçok özelliğimizden, meziyetimizden feragat etsek de her zaman özü hatırlamak, onun içinde olmak istiyoruz. Çünkü fıtrat gereği bize sunulanla bir şekilde temas içinde oluyoruz. Olmak istiyoruz. Denge bozulduğunda çatışmalar oluyor. İki taraf da kendini değersiz, yetersiz hissediyor. Kavga, dövüş, şiddet ayyuka çıkıyor. Ayrılmalar oluyor. Evet, ayrılabilirsin ama çözüm değil. Çünkü iki taraf da şimdi buradan yaralandı. Erilinden, dişilinden, sistemden aktarılanlarla birlikte bir yara daha aldı. Bu sefer gidiyorum, başka bir kadın, başka bir erkek buluyorum ama diğerinin hesabını da ona kesiyorum. Diğerinin hesabını da ona kestiğim için daha öfkeliyim, daha saldırganım. Diğer kadın da o değeri ondan beklediği için artık daha kızgın, daha manipülatif, daha çabuk almaya çalışıyor ve bu silsile devam ediyor. Nerede bitebilir? Evet, erkek gücüne tekrar uyandığında, gerçek gücüne uyandığında. Biz gücü maalesef ki şiddetle, öfkeyle, sert erkekle bağdaştırdık. Hele son dönemde Yapılan dizilerdeki en maço karakterler, en mafyatik karakterler güçlü erkek rolüne büründü. Gerçek güç sürdürülebilirliği, devam ettirilebilirliği olan şeyler yapabilmektir. Yani bir erkek sürdürülebilir olarak ilişkisini devam ettirebiliyorsa, kendinde olanı görebiliyorsa, olamayanı görüp sürdürülebilir bir şekilde düzeltebilmek, değiştirebilmek için elinden geleni yapıyorsa gücünü sergiliyor olacaktır. Yetişkin olduğunun farkında olup sorumluluklarının bilincinde hareket ederken yapamadıklarını da görüp algıladığında, yapamadıklarıyla da barıştığında gerçek gücü ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu gerçek gücün yanında kadın teslim olmaya çok hazır. Bu şefkati almaya, sevilir olduğunu hissetmeye çok hazır. Çünkü her ne olursa olsun anaç parçası diğerlerinden daha kolay yumuşuyor. Ve Osho'nun da dediği gibi dünyayı kadınlar yönetse savaşlar çok kısa sürede son bulurdu. Peki savaşmadan sevişebilmek için biz erkeğimize nasıl destek verelim? Öncelikle erkeğin içinde bulunduğu hali kabul etmesi şart. Eğer kabul etmiyorsa sizin yaptırmaya çalıştığınız her şey sadece karşı tarafta şiddet olarak algılanacak, manipülasyon olarak algılanacaktır. İki taraf bir ilişkiyi sürdürmek istiyorsa kendilerine bakabilmek isterler. Ne olduğuna ne olmadığına bakabilirler ve bakamayan, incinmekten korkan parçalarıyla da buluşup tanışabilirler. Ve bu yüzden daha güzel bir ortamda daha konforlu bir ilişkiyi yaratabilirler. Burası sınıfımız. Diğer arkadaşlara da soracağım şimdi. Kızlar, erkeğin güçsüzlüğünden dolayı biz hangi rollere büründük? Erkek rolüne başka?
Savaşkan, mücadeleci, dinlenmeyen,
Savaşçı, güvensiz, kontrolcü. Az önceki dizimden bize ne kaldı? Dişilik kaldı. Bizim buna ihtiyacımız var erkekler. Gücünüze uyandığınızda hemen yumuşayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.